Merhaba arkadaşlar, ismim Duygu. Vestel Beyaz Eşya Pişirici Cihazlar Fabrikası'nda boya ve yüzey kaplama uzmanıyım. 33 yaşındayım. Sizlere kendimden bahsetmeden önce Özel Sektör Gönüllüleri Derneği'ne bizlere bu fırsatı sağladığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle biraz kendimden, biraz da mesleğimden bahsetmek istiyorum. İlkokul ve ortaokulu Ahmet Tuncoğlu İlköğretim Okulu'nda tamamladım. O dönemler çok çalışkan ve başarılıydım. Yine aynı şekilde böyle göstereyim. Daha sonrasında liseyi Manisa Lisesi'nde sayısal üzerine okudum. Daha sonrasında biliyorsunuz ki hedeflerimizi koyuyorduk. Hedeflerimizi koyduk. Makine okumak istediğimi söylemiştim aileme. Onlar da onaylamışlardı. Karadeniz Teknik Üniversitesi makine bölümünü kazanmıştım. Ardından Celal Bayar Üniversitesi'ne geçiş yapmıştım. Yıl 2007. Mezun olmuştum. Tabii mezun olurken Celal Bayar'da çok çalıştım. Çok böyle hedefimi sağlam bir şekilde çalışarak gece gündüz böyle uyku uyumadım. Ve okul üçüncüsü oldum. O günden bana böyle bir hediye vermişlerdi mezuniyet töreninde. Daha mezuniyet fotoğrafımı da size göstereyim. Daha sonrasında Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünü okudum. Daha sonrasında Celal Bayar Üniversitesi'nde yüksek lisansımı işletme üzerine yaptım. İş hayatına 2008 senesinde başladım. Tabii hedeflerim vardı. Araştırma geliştirme uzmanı olacaktım ve bunun için çok çalışmıştım. Ve bir model örnek vardı arkadaşım. O arkadaşıma demiştim ki ben Ar-Ge uzmanı olmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Senin gibi olacağım ben dedim. O da bana şu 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 tasarım programlarını öğreneceksin ve çok iyi bir Ar-Ge uzmanı olmak istiyorsan çok çalışacaksın demişti. Çok çalışmıştım ve Vestel'de ilk iş hayatına başlamıştım. Tabii stajımı da burada yapmıştım. O zaman şu andaki iş yerimle ilgili de bir fotoğraf göstereyim sizlere. Boya ve yüzey kaplama uzmanıyım. Öncelikle işimi çok severek, aşkla yapıyorum. Dilerim hepiniz işlerinizi, mesleklerinizi severek yaparsınız. Boya dediğimiz zaman akla ne geliyor? Ben sizlerle onu öncelikle paylaşayım. Boya herhangi bir nesneye renk vermek için kullanılan koruyucu bir kaplama malzemesi. Şurada gördüğünüz gibi kaplama türünden işte renkler var. Bu renklerin hepsi kendi içinde bir boya bildiğiniz gibi. İşte elbisemizin üzerinde de olan renkler bir boyayı gösteriyor. İşte pembe boya, işte yeşil boya, mavi boya gibi.
Boya her türlü malzemeye uygulanabiliyor. Bu arada biz fabrika olarak saçlara, plastiklere uyguluyoruz. Sizlere fırınları özel boyalarla tasarlıyoruz. Tabii bunu yaparken proje planlarıyla götürüyoruz işimizi. Boya firmaları geliyor. Biz Vestel olarak toplantımızı yapıyoruz. Proje planı çıkartıyorum. Diyorum ki bana şu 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 özelliklerde olan müşterinin talep ettiği şekilde bir boya tasarımı gerekiyor diyorum. Diyorum ki minimum 6 ay süremiz var. Maksimum 10 ay süremiz var. Bunu çalışabilir miyiz diyorum. Diyorum ki işte şu testleri yapmak istiyorum. Şunları yapmak istiyorum. Uygun mudur diyorum. Evet diyorlar. Ondan sonra projeyi başlatıyorum. Tabii bir proje benim için bir çocuk gibidir. Hani gerçek hayatta çocuğum olmasa da o projeyi sahiplenirim. O sahiplendiğim için araştırmamı, detayımı her şeyine kadar çok özenerek çalışırım. Dilerim sizler de iş hayatınızda böyle işinizi aşkla yaparsınız. Boyada bütün detayları araştırırım, rakipleri, bütün müşterilerdeki olup biteni vesaire. Burada tabii doğal olaraktan mesleğinizde merak tutkusu da çok önemlidir. Tutkuyla yapmak bir işi. Ben merakımla, heyecanımla projeme renk kattığımı düşünüyorum. Boya nasıl işte renk vermek için malzemelere uygulanan bir koruyucu kaplamaysa ben de projeme gerçekten renk kattığını düşünerekten gidiyorum bütün çalışmalarımda. Öncelikle heyecanlı bir şekilde başlıyorsunuz ve kesinlikle ve kesinlikle projenin finalinde bantta ürününüzü gördüğünüzde o renkte işte bu rengi ben çalışmıştım demenin güzelliğini yaşıyorum. Açıkçası mesleğimi çok severek yapıyorum. Teknik olarak değil de şu an sizlere anlatmak yüzeysel olarak geçmek istedim. Her gördüğünüz işte fırınlarda, Vestel ürünlerinde işte kremimiz, kırmızımız, siyahımız ben tasarlıyorum. Bu arada fırın fabrikam olarak bütün müşterilerimize en güzel boyaları yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de en iyi araştırıp en iyi geliştiriyoruz. Sizlerle tanıştığım için çok memnun oldum. Dilerim sizler de memnun olmuşsunuzdur. Hayatta her istediğinizi yapmak için bir hedefiniz mutlaka olsun. Ben hedeflerimi hep çalışarak, planlayarak, çok çaba sarf ederek ve azimle yaptım. Dilerim sizler de yaparsınız. Hayat yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.